Hızlı Excel işlemleri. Entegrasyonlar ana menüsü üzerinden hızlı Excel işlemlerine tıklayın. Ürün bilgileri, ürün varyantları, kategorileri, resimlerini bilgisayardan veya resimlerini internetten, stoklarını, varyant stoklarını ve ürün niteliklerini Excel üzerinden değişik işlemlerle uygulayabilirsiniz. Öncelikle ürün bilgileri kısmına giriş yapalım. Bu alanda Excel dışarı aktar kısmı bulunuyor. İstersen belirlediğim kategorilere veya markalara bu işlemi uygulayabilirim. Ben tüm ürünlerin listelenmesini istediğim için indirme işlemini gerçekleştiriyorum. Excel'im başarıyla oluştu. Şimdi web sitemde önce Excel'ime giriş yaptım. Excel'im üzerinde ürün kodu, ürün I D'si ve barkod kısımları bulunuyor. Aynı zamanda ürün adları da bulunmakta. Bu alandan piyasa fiyatlarını güncelleyebilir. S E O anahtar, S E O başlık ve S E O açıklama kısımlarını güncelleyebilirsiniz. Görüntülediğiniz alanda birçok seçenek mevcut. Bu seçenekler üzerinde yaptığınız tüm değişiklikler kaydedilir. Şimdi tekrar web siteme giriş yapıyorum. Excel dosyamı Excel içeri aktar menüsünden yüklüyorum. Ürün eşleştirme sütununu eğer ürün kodunu ve ürün barkodunu değiştirdiysem I D olarak bırakacağım. Herhangi bir işlem yapmadan yükleme işlemini gerçekleştiriyorum. Excel'im yüklendi.